Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomu sıklamen çiçekleriyle ilgili yapmak istedim, paylaşmak istedim sevgili arkadaşlarım. Ee, bakımıyla ilgili birazcık e, sizlerle sohbet etmek istiyorum. E, biliyorsunuz ki bu çiçeği güzel bir ortam tutturduğumuz zaman uzun yıllar bizlerle yaşayabilecek bir çiçek aslında. Ama e, tabii bu ortamı nasıl yaratacağız? E, bu çiçek öyle her ortamı sevmiyor sevgili arkadaşlar. Çok nazik bir çiçek. Ee, şimdi bol bol çiçek açması için ve bol bol tomurcuk yapması için tomurcuklarımızı görüyorsunuz. Öncelikle çiçeği e, dediğim gibi bir ortam yaratmamız gerekiyor. Bu çiçek soğuğa dayanıklı. Yani e, kendini soğukta bile koruyabiliyor. Soğuğu daha çok seviyor. Öyle söyleyeyim. Buna serin bir ortam, soğuk bir ortam e, yaratın. Sonrasında fazla suyu sevmez. Haftada bir kere sulamamız yeterlidir. Bu çiçek çok fazla güneşte kaldığı zaman, çok ısıda kaldığı zaman hemen yapraklarını soldurabiliyor sevgili arkadaşlar. Ve ayrıca çok fazla sulama yapıldığı zaman çürüyor gidiyor. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Eğer ki e, sıklamen çiçeği yetiştirmek istiyorsanız, evinizde yoksa, çoğaltamıyorsanız dışarıdan aldığınız zaman mutlaka evde saksı değişimi yapınız. Doğru toprak çok önemli. Bu, bu çiçek e, diğer çiçekler gibi ama onlardan daha da fazla doğal organik toprağı seviyor sevgili arkadaşlarım. Nasıl? E, bu toprak ile ektiğiniz zaman çiçeğinizin dediğim gibi uzun yıllar e, sizlerle beraber kalır ve sürekli çiçek açar. Topraktan kastım nedir biliyorsunuz artık hepiniz. E, doğal gübreli toprak. E, köyden toprak, gübre karıştırıp e, çiçek toprağı elde ediyorum ve e, sıklamen çiçeklerimi de bununla ekiyorum. Şimdi dediğim gibi ortam çok önemli. Bu dediklerimi yaptığınız sürece çiçeğiniz açar. Ama yine de diyorsanız ki evet haftada bir kere su veriyorum. E, soğuk ortamda duruyor ama çiçeğim hiç çiçek açmıyor, tomurcuk yapmıyor diyorsanız sizlere bir vitaminim var sevgili arkadaşlarım. Şöyle hemen göstereyim. Bir tatlı kaşığı şöyle pirinç unu. Pirincin unu bu sevgili arkadaşlar. Hani bildiğimiz pirinç, nişastalı pirincin öğütülmüş hali. Pirinç ununu hemen şöyle bir kabımızın içerisine suyumuzu koyduktan sonra e, pirinç unumuzu içerisine ekliyoruz. E, aslında bu su birazcık ılık olursa daha iyi olur. E, topak topak olmaz. Zaten soğuduktan sonra verirsiniz ılık da olsa.